Bu kez mesele sadece bir dizi değil, bir dönemin mirasıdır. Kuruluş Orhan için alarm zilleri artık açık açık çalıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Orhan analiziyle karşınızdayım ve söze dolandırmadan, net bir yerden başlamak istiyorum. Dizi şu anda ciddi bir yol ayrımında. Reyting tablosu her hafta biraz daha aşağı iniyor ve bu düşüş artık tesadüf ya da geçici bir dalgalanma olarak açıklanamayacak kadar belirgin hale gelmiş durumda. Hikaye ilerliyor gibi görünse de seyircide karşılık bulmuyor. İşte asıl tehlike tam olarak burada başlıyor. Tarih güçlü isimlerle ayakta kalır, zayıf hamlelerle değil. Kuruluş Orhan, anlattığı dönem itibarıyla sıradan karakterlerle taşınabilecek bir hikaye değil. Orhan Gazi devri, fetihlerin hız kazandığı, alplerin ve savaş meydanlarının kader belirlediği bir çağdır. Bu çağın ruhunu ekrana yansıtabilmek için yalnızca senaryo değil, tarihi ağırlığı olan karakterler şarttır. Aksi halde anlatılan hikaye eksik kalır, seyirci bağ kuramaz. İşte tam bu noktada tek bir isim bütün dengeyi değiştirebilir. Turgut Alp, bu isim yalnızca bir karakter değil, kuruluş evreninin hafızasıdır. Onun tecrübesi, duruşu ve o meşhur baltası olmadan Orhan Gazi'nin fetih yıllarını anlatmak tarihsel olarak da dramatik olarak da yarım kalır. Seyirci bunu hissediyor, bu yüzden sabır giderek tükeniyor. Reytinglerdeki düşüşün temel sebeplerinden biri de bu eksikliktir. Seyirci nostalji değil, hak edilmiş bir dönüş istiyor. Burada söz konusu olan basit bir sürpriz ya da geçici bir hamle değildir. Turgut Bey'in hikayeye dahil olması, dizinin omurgasını yeniden inşa edecek bir adımdır. Bu karakter, Orhan Gazi'nin yanında yalnızca savaşçı değil, akıl, sadakat ve süreklilik anlamına gelir. Diziye girdiği an dengeler değişir, atmosfer sertleşir, tempo yükselir. Reytingleri dipten alıp yukarı taşıyacak gerçek hamle budur. Cengiz Coşkun'un canlandırdığı Turgut Alp, izleyici için hala güçlü bir karşılığa sahip. Bugün yurt dışı projeleri ve farklı çalışmalarla gündemde olması bu gerçeği değiştirmiyor. Aksine, bu durum karakterin dönüşünü daha da etkili ve ses getirecek hale getiriyor. Doğru zaman, doğru senaryo ve net bir kararla bu dönüş dizinin kaderini tersine çevirebilir. Vakit kaybedildikçe bedel büyür, karar erkene alındıkça kazanç artar. Kuruluş Orhan'ın eski ihtişamına kavuşması için küçük dokunuşlar artık yeterli değil. Güçlü, net ve cesur bir adım gerekiyor. Turgut Bey'in dönüşü, yalnızca reytingleri değil, dizinin inandırıcılığını ve tarihsel ağırlığını da yeniden ayağa kaldırır. Bu adım ne kadar erken atılırsa, dizinin geleceği için o kadar belirleyici olur. Bu bir temenni değil, açık bir ihtiyaçtır. Kuruluş Orhan hala kurtarılabilir bir hikaye.